Rüzgar enerjisi yatırımlarında yeni bir dönem başladı. Mecliste kabul edilen yeni düzenlemeyle rüzgar enerjisi yatırımlarında ön lisans izin süreçleri 15 aya kadar indirilebilecek.
Rüzgar enerjisi yatırımlarında yeni bir dönem başlıyor. Türkiye Büyük Millet Meclisi Genel Kurulu'nda kabul edilen yeni düzenlemeyle rüzgar enerjisi yatırımlarında ön lisans izin süreçleri 48 aydan 15 aya kadar indirilebilecek.
Süper izin mekanizması aslında hiçbir izni tamamen ortadan kaldırmıyor. Sadece birbirlerinin ön koşulu olma şartlarını kaldırıyor. Burada sadece bir süreç yönetimi söz konusu. Bizim hedefimiz şu anda aslında yasanın dediği işte 36 ayları ama fiiliyatta gördüğümüz işte 5-5,5 yılları umuyoruz ki bu düzenlemeyle beraber 15 aya kadar düşüreceğiz.
Yeni yasayla yatırım süreçlerinin hızlandırılması ve sektörün önünün açılması hedefleniyor.
Kanuna bağlı ikinci düzenlemelerin de çok hızlı zamanda hayata geçmesi lazım. Bizim sektör olarak şu anda en büyük talebimiz aslında bu değişikliklerin bir an önce yönetmeliklere derc edilmesi, akabinde de uygulamaların aslında bununla yapılabilir noktaya gelmesi.
Türkiye Rüzgar Enerjisi Birliği Yönetim Kurulu Başkan Yardımcısı Ebru Arıcı, yasayla rüzgar kurulu gücü 2035 hedeflerine çok daha hızlı ulaşılabileceğini söyledi.
2005 yılında Yenilenebilir Enerji Kanunu'yla beraber ivmelenen sektörün içinde 19 megawatt olan kurulu gücümüzü 14 gigawata getirdik. Yani yaklaşık 20 yılda 14 gigawatt güç devreye aldık. Bizim geride şu anda ön lisans aşamasında olan 25 gigawattımız var ve bu 25 gigawattımızda maksimum 3 ila 4 yıl içinde devreye almamız gerekiyor.